Hello gurus, welcome to another episode.
Merhaba gurular ve kanalımıza hoş geldiniz.
Hope you're having a beautiful day. We're gonna jump into the chart for Bitcoin. Was this the bottom?
Şimdi Bitcoin grafiklerine gideceğiz ve bugün dört ya da beş tane Bitcoin aldım.
I made a four or five Bitcoin buy today as well. So now I've got ten Bitcoin in one account, four Bitcoin in another, and I'm gonna be buying one million dollars worth of Bitcoin laddering down.
Şu anda bir hesapta on tane, diğerinde ise beş tane Bitcoin var. Toplamda bir milyon dolar değerinde Bitcoin almayı hedefliyorum ve bunu fiyat düştükçe yapıyorum.
I'm gonna show you that in the charts as well. We're gonna look at Ethereum, where I would open trades on Bitcoin and Ethereum, and a very big danger.
Bitcoin ve Ethereum tradelerine gideceğiz ve stable coinlerden biriyle alakalı çok önemli bir tehlike var.
Make sure you watch to the end to see what that is about one of the stable coins that is very badly decaying.
Mutlaka sonuna kadar izleyin arkadaşlar.
Hit the subscribe button, join seventy-five thousand people, smash up the thumbs up button.
Kanala abone olup like butonuna tıklamayı unutmayın ve her videonun altına yorum yaparsanız her ay beş kişiye vereceğimiz iki yüz dolar değerindeki hediyeyi kazanma şansına sahip olabilirsiniz.
Don't forget, if you comment down on the video below, in every video that I make, five winners are chosen every month, two hundred dollars each given away, thousand dollars given away back to the community. I'm here in beautiful Dubai from my balcony.
Şu anda Dubai'deki evimin balkonundayım gördüğünüz gibi.
And look, it's like from Stargate Atlantis.
Şuna bir bakın, gerçekten Stargate Atlantic'teki gibi aynı.
I always point this out. So beautiful.
Gerçekten harika.
Let's jump into the technicals for Bitcoin now.
Şimdi teknik analize geçelim.
I'm going into technicals for Bitcoin.
Şimdi Bitcoin'de teknik analize dört saatlik grafikte başlayalım ve bence burada en iyi Bitcoin alım seviyeleri buradaki mavi destek hatları gördüğünüz gibi ve yavaş yavaş almak bence en iyisi.
And right now, Bitcoin on the, on the four hourly. Um, so if you're going to be buying Bitcoin, be careful. Make sure you ladder down these big orders that I've got for Bitcoin, seventeen thousand, fourteen thousand, eleven thousand.
Burada on yedi bin, on dört bin ve on bir bin dolar gayet iyi alım seviyeleri.
What you're seeing here is uh, technical analysis. You're seeing me trading on trading view dot com.
Gördüğünüz gibi şu anda teknik analizdeyiz ve TradingView nokta com üzerinde teknik analiz yapıyorum ve Bitcoin birkaç haftadır böyle düşüyor.
This is the price of Bitcoin for the last few weeks as it's been dropping. You can learn this all in the crypto course. The link is in the description. We had that big bounce exactly off seventeen thousand five hundred twenty-four.
Bitcoin on yedi bin beş yüz dolardaki destek hattına mükemmel bir şekilde geldi.
That line I had set a few days ago, a few weeks ago, actually came to seventeen six hundred, so around seventy dollars off.
yetmiş dolar yakınına on yedi bin altı yüze kadar geldi ve şu anda oradan yukarıya doğru zıpladı. Gerçekten burası dip olabilir gibi.
Does it kind of does look like it could actually be the bottom.
dört saatlik grafikte stokastik ve R S I gördüğünüz gibi yukarıya doğru çıkmaya çalışıyor fakat yeniden aşağıya doğru gidiyor gibi.
On the four hourly, stochastic and R S I are trying to turn up, but they're turning down a little bit now. Squeeze Mob is still going towards the green side, so that's bullish.
Squeeze Mob yeşil alana doğru gidiyor ki bu iyi bir şey.
On the daily, stochastic and R S I very oversold, turning up.
Günlük grafikte stokastikte ve R S I'de aşırı satım var ve Squeeze Mob da şu anda yeşil alana doğru gidiyor.
Squeeze Mob is trying to go to the gray side, uh, tr trying to turn to the green side, but not yet finished dropping. It could be finished, but be careful here.
Ama bu düşüş tamamlanmamış gibi, bu yüzden dikkatli olmak lazım.
Um, let's go into the four hourly.
Şimdi dört saatliğe gidersek şu anda yine E M A şeritlerinden reddediliyor.
On the four hourly, we're getting rejected off the E M A ribbons again. We need to break through these E M A ribbons to remain bullish.
Bitcoin kırmaya çalışıyor ama yine reddedildi.
V P V R, we have a lot of resistance up there at the twenty-one thousand dollar area.
V P V R'da yirmi bin dolar seviyesinde büyük bir direnç var. Ana direnç hattı burası gördüğünüz gibi.
That's the main area of resistance. Bitcoin indicator bot fired a buy down here, which is quite interesting.
Bitcoin indikatör yükselişten önce satın al sinyalini yakmıştı ve Crypto Guru Bot hala sat sinyalini gösteriyor.
It fired a buy. Crypto Guru bot still hasn't fired a buy. It's selling, it showed a sell, and you get the Crypto Guru bot in the master course.
Crypto Guru Bot'u Crypto Master kursta alabilirsiniz ve otuz bin dolarda sat sinyalini göstermişti ve Bitcoin oradan on dokuz bin dolara kadar düştü.
The link is in the description. We fired a sell back here at thirty thousand, and it fell down to nineteen thousand. So the bot called it really well, actually.
Gerçekten çok iyi bir tahmin yaptı burada bot.
Um, so that's what's happening with Bitcoin on the four hourly.
dört saatlik grafikte stokastik ve R S I yukarıya doğru gidiyor ancak saatlik grafikte gördüğünüz gibi aşırı alım var ve şu anda aşağıya doğru gitmeye çalışıyor.
Again, stochastic R S I heading up on hourly. Stochastic R S I very overbought, actually, and they're trying to head down. Squeeze Mob is also going towards the red side now.
Ve Squeeze Mob da şu anda kırmızı alana doğru gidiyor.
On the fifteen minute, stochastic and R S I also heading down.
on beş dakikalık grafiğe gelirsek burada yine R S I ve stokastik düşüyor ki bir geri çekilme yaşanabilir.
So having a bit of a pullback here. There was around a hundred and one thousand reportedly of Bitcoin sold. This is a trade I opened in my, I talked about opening in my last live.
Söylentiye göre yüz bir bin adet Bitcoin satılmış ve trade'im de bu şekildeydi.
I didn't actually open this trade yet, but this is a Bitcoin trade that we could still be taking.
Canlı videoda zaten bahsetmiştim.
Right now, we have the daily support down here, but I think Bitcoin could actually be pulling back to this daily support before continuing to move up.
Bu trade'i açmadım fakat yine açabiliriz çünkü Bitcoin burada günlük desteğe kadar gerileyebilir ve geri çekilmesi halinde burada trade yapmak bence mantıklı.
So I'd actually move the trade here. I'd set the stop loss just below these supports, a very tight stop loss, and the take profit at this big resistance at twenty-one thousand.
Günlük destekte trade'i açıp hemen aşağısına stop loss'u yerleştirip kar alma hedefini yirmi bir bin dolar belirleyeceğim.
This gives us a nice risk reward ratio trade on Bitcoin.
İyi bir oran var gördüğünüz gibi şu anda ekranda.
You can see the targets of this trade right now. Um, so the trade will open at eighteen thousand nine hundred seventy-nine.
Trade on sekiz bin dokuz yüz yetmiş dokuz dolarda açılacak.
The stop loss will be eighteen thousand three hundred sixty-one, and the take profit will be at twenty-one thousand one hundred forty-seven.
yirmi bir bin yüz dolar kar alma hedefi ve stop loss da on sekiz bin dolar. üç nokta elli bir oranında bir trade ve iki bin yüz altmış sekiz dolar kazanmak için altı yüz on sekiz dolar risk ediyorum ve on x'lik bir kaldıraçta yirmi bir bin dolar kar demektir bu.
So I'm risking six hundred eighteen dollars to make two thousand one hundred sixty-eight dollars, which is amazing. ten x leverage will be twenty-one thousand dollars in profits. three point five one ratio trade, that's a hundred ten percent profits.
Ve gerçekten iyi bir trade.
This is the trade I'm going to take right now on Bitcoin.
Şimdi bu trade'i açacağım. Siz de benim gibi trade yapmak istiyorsanız videonun altındaki Bybit linkini kullanabilirsiniz.
Um, if you want to trade like me, see me do, underneath this video in the description, comment Bitcoin altcoin in the description, Bitcoin and altcoin trading, nine thousand three hundred dollars sign up bonus.
Bybit linkine tıklarsanız dokuz bin üç yüz dolar değerindeki bonusları alabilirsiniz.
Using that link, make sure you use this link down below.
Burada dört bin sekiz yüz dolar değerinde ek bonuslara ilaveten bonus var ve bu linki kullanmazsanız bonus sadece dört yüz dolar olacak arkadaşlar.
Sign up with this link to claim an additional four thousand eight hundred deposit bonus. Without this link, you only get four hundred dollars. I've also got a trading Bitcoin and altcoin live tutorial that teaches you how to trade on Bybit.
Burada trading ile alakalı bir videom var, bakabilirsiniz. Crypto Master kursu linkimiz burada ve sosyal medya linkleri de burada.
Crypto Master Course where you can learn all this T A. Um, and yeah, the links are all down below also. You should follow me on Twitter, Instagram.
Twitter'dan ve Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın ve insanların birbiriyle konuşabildiği ücretsiz Telegram grubumuza katılabilirsiniz.
We have a free Telegram where I give out chats as well, and people can all talk together. So over on Bybit, once you click this Bybit link, you get that bonus, um, four thousand eight hundred, and that gives you this trading software.
Şimdi buradaki Bybit linkine tıklamak sizi buradaki trading platformuna getirecek ve bugünkü canlı videoyu takip ettiyseniz şu anda iki tane daha Bitcoin aldım ve dört Bitcoin'im oldu elimde gördüğünüz gibi.
In here, if you follow my videos earlier today, I bought, I have a hundred seventy-two thousand seven hundred dollars in here. I've got Bitcoin, four Bitcoin, which I bought today. Um, two of them I bought today.
kırk altı bin dolar U S D T var.
I've got forty-six thousand U S D T. I've got ten thousand dollars worth of B I T, which I think is bottomed, and I've got nine thousand eight hundred dollars worth of Dogecoin.
on bin dolar bit aldım çünkü bence dibi gördük bitti. Dogecoin aldım dokuz bin sekiz yüz dolar ve Dogecoin şu anda harika gözüküyor.
I, Dogecoin looks bullish to me, and I've got three thousand three hundred U S D C.
üç bin dört yüz dolar da U S D C var.
I'm going to open a trade on Bitcoin right now.
Şimdi Bitcoin'de yirmi x kaldıraçlı bir trade açmayı düşünüyorum.
I'll do ten, actually let's do a high leverage and a take quick take profit.
Yani Bitcoin'de açacağım bu trade'de yirmi x'lik bir kaldıraç olacak ve trade'in açılacağı yerde hemen bir kontrol edelim.
So this is the trade I'm going to open on Bitcoin, twenty x leverage. I'm opening the trade at eighteen thousand nine hundred seventy-nine.
Trade on dokuz bin on sekiz bin dokuz yüz yetmiş dokuzda açılacak.
So open at eighteen nine seven nine.
Evet, on sekiz bin dokuz yüz yetmiş dokuz trade'in açılacağı yer ve beş yüz dolar değerinde yirmi x'lik bir kaldıraçta, yani toplamda on bin dolarlık bir trade olacak.
That's where I'll open the trade. I'm going to do a five hundred dollar trade. So with twenty x leverage, it will be ten thousand dollars worth of a trade. I'm going to take profit at twenty-one thousand.
Şimdi kar alma hedefim yirmi bir bin neresiydi bakayım bir daha.
Where is the big resistance? Let's see where the big resistance is.
Bakalım buradaki büyük direnç nerede?
Here, if it breaks out here, we're gonna have a big resistance around here, twenty thousand,
Evet, buradaki büyük direnç yirmi bin dört yüz dolar seviyesinde.
twenty thousand four hundred.
O yüzden kar alma yerini burayı belirlemek istiyorum.
So twenty thousand four hundred will be the take profit, twenty thousand four hundred, and the stop loss will be here on this support.
Evet, yirmi bin dört yüz dolar kar alma yeri olacak. Ve stop loss ise çok yakında olacak.
So very tight stop loss, because you've got to be careful when um, opening big leverage or big stop loss.
Çok yakın stop loss kullanıyorum. Çünkü burada likit olma riskini azaltıyorum.
Uh, you've got to make sure you have tight stop losses or very low leverage, because the market wicking around too much.
Yani ya az kaldıraç kullanmamız lazım ya da yakın stop loss kullanmamız lazım.
eighteen three five seven.
Buradaki stop loss yeri on sekiz bin üç yüz elli yedi.
eighteen three five seven. So I'm risking three hundred forty-four dollars to make seven hundred eighty-six dollars, um, which is not so amazing.
Evet, bu durumda yedi yüz seksen altı dolar kazanmak için üç yüz kırk dört dolar risk ediyorum ki harika değil bu.
So I'm going to lower this risk.
Bu yüzden burada iki yüz dolarlık bir trade açacağım.
I'm going to make it two hundred, two hundred dollar cross. So it'll be a two four thousand dollar trade.
Yani toplamda dört bin dolarlık bir trade olacak.
Open long. The trade will open at eighteen seven, eighteen thousand nine hundred seventy-nine.
Evet, şimdi bu trade'i onaylayacağız. on sekiz bin dokuz yüz yetmiş dokuza gelince bu trade açılacak ve işte Bitcoin'deki trade'imiz bu şekilde.
Confirm that trade is now set for Bitcoin over on Bybit. Again, if you want to trade using this link down below in the description to trade Bybit.
Tekrardan söylüyorum, Bybit'teki linki tıklayarak buradaki bonusları alabilirsiniz.
Now let's look at Ethereum.
Şimdi Bitcoin'in on yedi binden on dört bine, on bir bine düşmesi halinde Bitcoin almaya devam edeceğim.
And I have been buying a lot of Bitcoin today. Um, and again, I'm going to be buying if Bitcoin, if this wasn't the bottom, but it does have signs that it could actually be the bottom.
Tabii ki hala dip gelmediyse ve burada dip geldiğine dair bir işaretler var.
We have a big W formation here, which broke bullish.
Gördüğünüz gibi buradaki W'den yukarıya doğru bir kırılım oldu ki bundan canlı videoda bahsettim.
If you followed my, um, today we had a live. Make sure you subscribe so you see my Lives.
Bu arada kanala abone olun arkadaşlar ve canlı videoları kaçırmayın.
Let's look at Ethereum now. Ethereum, ten, one thousand forty-four.
Şimdi Ethereum'a gidersek şu anda bin kırk dört dolardı ki sekiz yüz dolarlara kadar yaklaşmıştı.
Didn't drop. It dropped to eight hundred. Also kind of looking bullish. We made a twenty-two percent pump on Ethereum. Look at that twenty-two percent pump from the bottom.
Dünden bugüne yüzde yirmi iki bir yükseliş söz konusu ki gayet iyi.
This is quite big. We bounced close to that eight thirty-five um, support.
Neredeyse sekiz yüz otuz beş dolardaki desteğe kadar gelmişti fakat şu anda iyi.
Now, I wonder if it's stochastic R S I on the hourly is quite um, over overbought.
Stokastik ve R S I'da saatlik grafikte aşırı alım söz konusu ki burada kısa vadeli bir geri çekilme olabilir ki o zamanki fiyat hedefi buradaki günlük destek olan bin dolar.
So it looks like we'll have a bit of a pullback. The target for Ethereum pulling back will be one thousand dollars. On the four hourly, stochastic R S I also slightly oversold, turning to head down.
Gördüğünüz gibi dört saatlik grafikte de yine aşırı alım var.
On the on the daily, they're very under oversold.
Evet, günlük grafikte aşırı satım ve haftalık grafikte de aşırı satım söz konusu.
On the weekly, they're very oversold as well. So it looks like we're gonna have a short-term pullback on, on Ethereum.
Evet, burada kısa vadeli bir geri çekilme olacak gibi.
I would be opening, let's look on the fifteen minutes, also on the fifteen minutes, yeah, short-term pullback.
Ethereum'da on beş dakikalık grafiğe gidersek evet burada da durum aynı.
So you could do a short from here down to here.
Muhtemelen bin dolara kadar bir geri çekilme gerçekleşecek. Buraya kadar shortlamak bence çok mantıklı, kısa vadeli bir short.
That's a small short to take. And then I would go long from here back up.
Buradan da long gerçekten çok mantıklı.
So I would open a long on Ethereum here with the day on the daily support, stop loss just below the support line.
Burada longumu şu şekilde yapabilirim. dokuz yüz doksan dört dolara trade yerleştirip burada stop loss'u desteğin arkasına dokuz yüz altmış altı dolara yapıştırıp burada kar alma hedefimde bin seksen dört dolar seviyesi.
So I would, I would do a very tight stop loss. If it breaks that support, close the trade, and the take profit back at this resistance. So I'm risking, it's a ninety cent trade with ten x leverage, ninety percent profit.
Gayet iyi bir oranda trade üç nokta yirmi iki, doksan dolar kazanmak için yirmi sekiz dolar riske ediyorum.
So I'm risking twenty-eight dollars to make ninety dollars unleveraged. With ten x leverage would be nine hundred dollars profit, three point two ratio trade on Ethereum.
Kaldıraçsız bu, on x'lik kaldıraçta da bu dokuz yüz dolar demektir.
That's a trade you could be taking on Ethereum.
Burada gayet iyi bir trade ki burada şu anda bu trade'i ayarlamayacağım.
I'm not going to set this because right now my goal is to buy as much Bitcoin and try and stack them at the bottom.
Çünkü şu anki benim hedefim olabildiğince fazla Bitcoin almak dipten.
But the trade would open at nine hundred ninety-four, stop loss at nine sixty-six, take profit at one thousand eighty-four.
O yüzden bu trade'i ayarlamak istemiyorum. Aslında çok güzel bir trade. Harika bir kar oranı var.
But this isn't a bad trade to be taking, um, because we also have a cup and handle here, everyone.
Gerçekten hiç fena değil aslında bu trade ve burada aslında oluşan bir fincan kulp deseni var şu şekilde ve bunun yukarıya doğru kırılması halindeki fiyat hedefi gerçekten çok ilginç olacak ki Ethereum için boğa hareketi olabilir bu.
Look at this. We kind of we have a cup and handle formation on Ethereum. And if that breaks to the upside on Ethereum, that's a very bullish pattern. A cup and handle formation would take us on the base of the cup, would take us to a level of around one thousand two hundred for Ethereum.
Burada bu şekilde alırsak uzunluğu buradan Ethereum'da fincan ve kulp deseninin yukarıya doğru kırılması halindeki fiyat hedefi bin iki yüz dolar, fakat bunun olması için tabii ki de Bitcoin'de pump olması şart.
And for that to happen, we need a big pump up on Bit on Bitcoin. Now let's look at the total market cap of all cryptocurrencies.
Şimdi Total Market Cap'e bakmak istiyorum ki birkaç gün önceki canlı videoyu takip ettiyseniz Ron bundan bahsetmişti.
If you followed my live a few days ago, Ron was talking about this. He said that the bottom would be the previous all-time high market cap, and we came so we actually touched that market cap high.
Market Cap'teki dip bir önceki tüm zamanların en yüksek seviyesi olabilir demişti ki iki bin on sekizdeki en yüksek seviyeye şu anda inanılmaz yaklaştık.
So the market cap of two thousand eighteen came to seven hundred fifty-seven billion.
yedi yüz elli yedi milyar dolara iki bin on sekizdeki seviye bu ve şu anda neredeyse oraya dokunduk ve gerçekten burası dip olabilir.
Look at that. That was in two thousand eighteen, and we literally came and almost touched it. And Ron talked about that, that that could be quickly the bottom. Stochastic R S I is very oversold here. Daily also very oversold.
Stokastik ve R S I burada ve günlük grafikte gerçekten aşırı satım durumunda ve Squeeze Mob'a bakarsak o da dört saatlik grafikte yine aynı şekilde ve yukarıya doğru dönmeye çalışıyor.
Let's turn on squeeze mob. Very oversold. Stochastic R S I. Squeeze mob also on the four hourly. Oversold, turning up. R S I is oversold, turning up.
R S I de aynı şekilde, stokastik de yukarıya doğru dönmeye çalışıyor ve şu anda günlük desteğin yukarısındayız.
Stochastic is oversold, turning up. We're at, we're above the daily resistance. Oops. So this is the total market cap of all cryptocurrencies.
İşte toplam market cap grafiği bu şekilde ve burada bence bir iyileştirme olabilir.
So we could get a recovery here. Um, also, this is the warning. U S D D destabilized massively today.
Şimdi U S D D hakkında bir uyarım var.
This is Tron stablecoin.
Tron'un stable coin'i ve şu anda destabilizasyon söz konusu.
And you can see here on fifteen minute candles, we had a big drop.
on beş dakikalık grafiğe bakarsak stable coin olması gereken U S D D'de inanılmaz bir düşüş var.
This is meant to be a stable coin that's pegged to the dollar. Tron stablecoin, which I warned about um, when Justin Tron talked about this coin.
Ki Justin Trump bundan bahsedince ben bundan bahsetmiştim.
I said what they were doing, trying to buy Bitcoin to Create a treasury to prop it up is not a good idea.
Yapmaya çalıştıkları şey U S D D'yi desteklemek için bir hazine oluşturup Bitcoin satın alma istiyorlar.
Um, and that's been destabilizing. It had a massive drop. This is meant to be one dollar to one dollar.
Fakat şu anda destabilizasyon söz konusu.
There's seven hundred million dollars in here, and it dropped to that.
yedi yüz milyon dolar var burada ve şuna bir bakın.
Look at it wicking around right now. It's trying to restabilize.
İnanılmaz bir düşüş bu ve şu anda restabilize oluyor.
They must be buying a lot of it to try and prop it back up, but it dropped all the way to eighty-four cents.
Ve tekrardan dönmeye çalışsa da seksen dört sente kadar düştü.
This is meant to be a stable coin, and right now it had a big spike up to back to a dollar.
Stable coin'in bu kadar düşmesi çok saçma ve gerçekten burada çok dikkatli olmak lazım.
So they're pumping money into this to try, try and keep it up.
Pumplamaya çalışıyorlar.
So be very careful here.
Muhtemelen para atıyorlar ama gerçekten dikkatli olmak lazım.
Um, Again, all those tradings under this link, Bitcoin, Altcoin Trading.
Bybit linkini kullanmayı unutmayın ve burada yaptığım her şeyi öğrenmek için buradaki master kursu alabilirsiniz.
You can sign up to Bybit to trade. Crypto Master Course, you can learn everything that I'm showing you here. Those are my trades.
Piyasaya dair fikirlerim ve trade'lerim bu şekildeydi arkadaşlar ve şu anda ben Bitcoin alıyorum fakat hepsini bir anda almıyorum.
Those are my thoughts on the market. And again, be very careful putting all your money into Bitcoin at any one go here. What I will be doing, I bought a lot of Bitcoin here.
Evet, belki çok fazla Bitcoin aldım fakat Bitcoin düştükçe daha çok alacağım.
I'm gonna be buying down. As it comes back, I'll be buying more.
on yedi bin, on dört bin ve en kötü senaryo bence on bin ve bu seviyelerde Bitcoin almayı hedefliyorum arkadaşlar.
But we could actually be on the bottom, and if not, seventeen thousand, fourteen thousand, and I think worst case scenario is that ten thousand dollar level. Thank you all for watching.
Çok teşekkür ediyorum.
Hit the subscribe button, smash up the thumbs up button.
Kanala abone olup like butonuna tıklayıp yorum yapmayı unutmayın.
This is James from Crypto Guru. Don't forget, comment on every video, five winners chosen every month, and I'll see you all again tomorrow.
Ben Kripto Guru'dan James ve yarın tekrardan görüşmek üzere.